Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bu kanalı yeni açtım arkadaşlar. Bir tane T Erdem T V diye bir tane kanalım vardı. Ondan sonra yeni açtım arkadaşlar bu kanalı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Brawl Stars serilerine başlayacağız. Tabii sizin beğenilerinize göre. O yüzden videoya geçelim. Zaten videodayız. Neyse. Başlıyoruz. İlk maçımız. Hesabımdan vazgeçtim. Üç tane şey. De, e, hadi. Öldün. Gel Shelly. Hadi. Çabuk gel. Arada arkadaşlar bu arada yine tekrarlıyorum. Like atarsanız Brawl Stars yeniden gelecektir. Bu bir oluyor. Birinci şey. Hadi. Hadi tamam. Sesini falan kıstım. Hadi hadi. Tam sekiz tane var şu anda. Hadi. Öldün. Ultisi. Ulti ulti ulti. Al işte al işte. Pu. Ba ba. Sayım başladı. on bir tane var. Al işte internet. Oldu. Hadi al işte al işte. Git. Git git git. İşte elmas toplayacaksın. Elindekini kaybetme. Direkt kaç. Yine internet. İnternet. yedi on beş tane. Oh. Öldü. İlk kazanma elimiz. Çıt çıt. yirmi. Tamam. Ve kutumuzu açıyoruz. Zaten bir şey çıkmayacak için. Şey. Sadece geliştirme çıkıyor. Yükseltelim bakalım. Bu arada oranlarına da bakacağım. Kesin süper ev süper ne? Heh.
En, Ender Savaşçı iki nokta, Efsanevi Savaşçı on bir nokta otuz sekiz. Benim hesabımda on bir nokta yirmi idi. Gizemli Savaşçı yirmi beş evet. iki bin yetmiş üç mü neydi? Neyse ki yine gelelim maçımıza. Nita'yı alalım. Colt falan filan. Hadi başladı. Üç tane Shelly yan yana gelirse ne olur? Ya karşı tarafta hep El Primo. El Primo, El Primo. El Primo. El Primo öldü. Bak öldü. Kaybettim, kaybettim. Aldım. Aldım beş tane. Hadi gel gel gel. Sıkış sıkış. Lan. Hadi. Gel abi gel gel. Hadi. Altı. Toplam yedi. Sekiz. Bu uşak. Hayır hayır ya hayır. Adam beni sıkıştırdı orada. Altı tane var. İnternet hatası. En sevmediğim şey. Oo. Hmm. Koru adamı, koru koru. Adamı koru. Adamı, adam niye kaç? Kaçsana. Ben olmasaydım <laughs> ölecektin. yedi yüz seksen. Ya, ya da ben yanlış gördüm. on üç tane var. Ye, yendik. Havada El Primo var. Sanki çıkacak diye Leon isim, isimlerini koyuyorlar. Çıkmaz ki. Hadi. Şuradaki Nita'mızı da alalım. İlk karakterimiz Nita. <laughs> Karakterimiz tabii. Daha bir sürü yolumuz var. Oo. Hesaplaşma, Colt falan. Ücretsiz. En çok da Shelly'yi geliştireceğim. Kaynak. Ha tamam şey. Nita. Biraz Nita ile oynayayım. <clears throat> Tabii yine modumuz elmas kapmaca. Siz seviyor musunuz elmas kapmacayı? Yorumlara yazın. İki Nita, bir.
Hadi gidiyoruz. Onlar nasıl bizden önce geldi be? Bam. Ayı olur. Ayı. Ayı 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 saldır ayı ayı. O. Ayım var. Hadi. Arkadaşlar ses geliyor olabilir. Arkaya müzik koyarım. <coughs> Öldün. Sıkıştı sıkıştı. Şimdi sen öldün. Ha, saldır. Saldırın. Poco. Poco. Saldır. Hadi. Hadi ayı. Ben Nita'yı hiç sevmiyorum ya. Öldüremiyorum. Ya ben Nita'yla kötü oynuyorum. Bal. Bal. Bal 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 bal. Minecraft'lar, Minecraft falan da gelir. Al işte. Orada çarpmaz diye düşündüm. Dım, dım, dım. İnternet problemimiz hiç tükenmiyor. Niye tükenmiyor? dokuz tane var. Saldır, saldır. Hadi, hadi. Siz sıkılmayın diye arkaya müzik de falan koyarım. Altı. Siz de toplasanız. O al Nita al. Yeah. Bo, bo, baka. Bunu da yendik. Al işte. Al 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 al. Al al. Şimdi kaç, şimdi kaç, şimdi kaç. Kaç. Hayır, saldır. Yeah. Poco git Poco. on yedi tane var. Hatta on sekiz. Adamda da bir tane var. Şimdi yeah. Yeah. Artı sekiz kupa. Toplam yirmi. Tamam. Ve kutumuzu açıyoruz değil mi? Evet. Sonraki elimiz hesaplaşma. Hesaplaşmayı da şeyi alalım. Bir el oynarız. Sonra video sonra. elli altı. Hızlıca gidelim. Adım ne tuhaf, Erdem mi? Onu değiştireceğim.
Ya niye gitmiyorsunuz? Benim internetim yok. Siz gidin bari. Orada bir şey var bu arada. Ee, benim benim benim. Benim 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 benim. Tak tak. Pow! El Primo. Beleş. Nita. Nita. Nita Nita yak. Niye kaçıyorsun? Al al, ben de size kaçayım. Bakayım la. Hadi. Ay saldır. Ay işte, al işte. Ana. Saldırın. Za. <laughs> Şaka yaptım. Nita da öldü. Al işte. Tütü. Tütü. Ben öldüm. Ben öldüm. Arada kaldı. Tren, tren, tren. Peki ne haber? Al işte yine iki bin. Sekiz. Al şunu. Hadi saldır. O da saldırıyor. Aldım. He za. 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 Alamadım. Za. Hadi. Pow pow. Ve yendik. Herhalde hesaplaşma atayım. Ondan sonra videonun sonuna gelelim. Yeah, yıldız oyuncu. Hadi bakalım. Hadi. Arkadaşlar videoyu durdurup iki dakikalığına geliyorum. Arkadaşlar geri geldik. Bir tane kutu oldu, bir de hesaplaşma. Hesaplaşma. Heh. Kutumuzu da açıyoruz. Bir şey çıkmadı zaten. Daha yeni olduğumuz için. Hemen buna da girelim. Birinci olacağım yüzde elli. <laughs> Ne bileyim. Ya sonunda olursa belli olmaz. Hadi. Yayı bura mı? Az da internette. Ben direkt arkaya kaçayım. Onlar direkt kapışıyor. Bu uşak. İkiniz de öldünüz. Hadi. Ya. Ya. Al işte seksen yedi can. Spiker mi? Aldın ne? Ortada en çok şey var. Al işte. Gel gel gel. Hurra. Bu. Öldün. Şey. Za. Za. Benim, benim yanıma gelmesin ki. Ya. Kaçarım dedim. Kaç. Gel gel. Gel Rosa.
İlk üçe girdik. Al işte, hayır, hayır. Yeah. Hesaplaşma. İnternet. Ve yani. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Eğer like atarsanız, yorum bırakırsanız ve abone olursanız yine bu tarz videolar gelecektir. Zaten daha yeni açtım kanalı. Neyse, görüşmek üzere. Sizlerle birlikte şu kutuyu da açalım. Son kutu zaten bir şey çıkmadı. Görüşmek üzere. Bay bay.